Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birlikte 2022 AYT sınavının geometri sorularının çözümünü yapacağız. Herkese iyi seyirler dilerim. 28 nolu soruda A pi bölü 4 ile pi bölü 3 arasında olmak üzere x, y ve z değerlerin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Pi bölü 4 yerine 45, pi bölü 3 yerine 60 yazalım ve bu arada A 50 olsun. A yerine 50 yazalım. Cos 100 çarpı cot 100. Her ikisi ikinci bölgede. Cos ikinci bölgede eksi, cot ikinci bölgede eksi, eksi ile eksi çarpı artı. Cos 200 çarpı cot 200. Her ikisi üçüncü bölgede. Cos üçüncü bölgede eksi, cot üçüncü bölgede artı, eksi ile artı çarpı eksi. Cos 300 çarpı cot 300. Her ikisi dördüncü bölgede. Cos dördüncü bölgede artı, cot dördüncü bölgede eksi, artı ile eksi çarpı eksi. Bu durumda bakın x artı y eksi z eksi. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. 29 nolu soruda sekant kare x eksi tan kare x eksi cos 2x bölü tan x ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Sekant kare x eksi tan kare x yerine 1 yazalım. Bunun nedeni sekant x yerine 1 bölü cos x, tan x yerine sin x bölü cos x yazıp düzenlediğinizde bu ifadenin 1 geldiğini görürsünüz. Cos 2x yerine 1 eksi 2 sin kare x, tan x yerine sin x bölü cos x yazalım. Bu ifadeyi düzenleyelim. Eksiyi içeri dağıtalım. Buradan 1 eksi 1 artı 2 sin kare x bölü sin x bölü cos x olur. Artı 1 eksi 1'i götürür. 2 sin kare x bölü sin x bölü cos x olur. Cos yukarı çarpı pozisyona geçer. 2 sin kare x çarpı cos x bölü sin x. Sin kare x ile sin x'i sadeleştirdiğinizde bakın bir tane sin x kalır. 2 sin x çarpı cos x olur. 2 sin x çarpı cos x'i sin 2x şeklinde yazabiliriz. Bu durumda doğru yanıt A seçeneği. 30 nolu soruda mavi renkli bir üçgenin uzunlukları 12 ve 18 birim olan kenarları arasındaki açının ölçüsü kırmızı renkli bir üçgenin uzunlukları 8 ve 9 birim olan kenarları arasındaki açının ölçüsünün iki katına eşittir. Bu üçgenlerin alanları eşit olduğuna göre kırmızı renkli üçgenin çevresi kaç birimdir? Şu açıya A dersek şu açı 2A olur. Bu soruda belirtilmişti. Aynı zamanda arkadaşlar şu iki üçgenin alanının eşit olduğu soruda belirtilmişti. İki üçgenin alanını sinüsü alandan yazalım. Mavi üçgenin alanı 12 çarpı 18 bölü 2 çarpı aradaki açının sinüsü yani sin 2A. Kırmızı üçgenin alanı 8 çarpı 9 bölü 2 çarpı aradaki açının sinüsü yani sin A. Sadeleştirmeler yapıldığında cos A 1 bölü 6 olur.
Arkadaşlar kırmızı üçgende A'nın karşısına x diyelim ve kosinüs teoremi uygulayalım. X'in karesi eşittir 8'in karesi artı 9'un karesi eksi 2 çarpı 8 çarpı 9 çarpı aradaki açının kosinüsü. Buradan x kare eşit 145 eksi 144 çarpı cos A yerine 1 bölü 6 yazalım. Buradan x kare eşit 121, x 11 olur. Bizden kırmızı üçgenin çevresi isteniyordu. Yani 8 artı 9 artı x toplamı isteniyor. X yerine 11 yazdığınızda 17 artı 11'den 28 bulunur. Doğru yanıt B seçeneği. 31 nolu soruda dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde fx eşit 1 bölü x fonksiyonu grafiği üzerinde bulunan K ve L noktaları şekilde gösterilmiştir. KOL açısı A olduğuna göre tan A değeri kaçtır? Grafiğe bakacak olursak K noktasının apsis değeri 1 iken ordinat değeri x yerine 1 yazdığınızda 1 bölü 1'den 1'dir. L noktasının apsis değeri bakın 2 iken ordinat değeri x yerine 2 yazdığınızda 1 bölü 2'dir. Şu açıya B diyelim. Bakın şurası 1 1'den şurası 45 45 90 olur. Şurası dik, şurası 45 iken A artı B açısı 45'tir. A artı B 45. Her iki tarafın tanjantını alalım. Tan A artı B eşit tan 45'tir. Tan A artı B'yi açalım. Tan A artı tan B bölü 1 eksi tan A çarpı tan B eşit 1. Bizden tan A değeri soruluyordu. Tan A yerine x diyelim. Arkadaşlar tan B'yi şu üçgenden bulalım. Tan B karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan bakın 1 bölü 2 bölü 2'den 1 bölü 4'tür. Tan A yerine x, tan B yerine 1 bölü 4 yazdığınızda bakın 4x artı 1 bölü 4 eksi x eşit 1. 4x artı 1 eşit 4 eksi x. Buradan 5x eşit 3. X yani tanjant A ifadesi 3 bölü 5 bulunur. Doğru yanıt E seçeneği. 32 nolu soruda bir müzede sergilenen bir tablonun asılı olduğu bir duvara A ve B lazer cihazları yerleştirilmiştir. Bu cihazlardan her biri birinci ışını duvar yüzeyi boyunca yere dik ve yukarı yönde göndermekte. Sonraki her seferde o cihaza özel sabit bir açı kadar dönüp duvar yüzeyi boyunca bir sonraki ışını göndermektedir. Aşağıdaki şekildeki gibi A cihazı saat yönünde, B cihazı ise saat yönü tersi yönde hareket ederek her bir cihaz toplam 180 derece döndükten sonra son ışını göndermiş ve durmuştur. A cihazdan çıkan ikinci ışınla B cihazdan çıkan üçüncü ışın birbirine dik, A cihazdan çıkan 8. ışınla B cihazdan çıkan 5. ışın birbirine dik olmuştur. Buna göre A cihazdan çıkan toplam ışın sayısı kaçtır? A cihazında birinci ışın ile ikinci ışın arasındaki açıya A diyelim. B cihazında birinci ışın ile ikinci ışın arasındaki açıya B diyelim. A cihazından çıkan ikinci ışın ile B cihazından çıkan üçüncü ışın birbirine dik.
B cihazında birinci ışın ile üçüncü ışın arasındaki açı 2B olur. Bak şurası B iken şurası B'dir. M kuralından dolayı 2B ile A'nın toplamı 90 derecedir. Bakın 2B artı A toplamı 90'dır. A cihazından çıkan 8. ışın ile B cihazından çıkan 5. ışın birbirine dik. A cihazında 1. ışın ile 8. ışın arasındaki açı 7A'dır. Bakın A'sı burada, buraya 6A kalır. B cihazında 1. ışın ile 5. ışın arasındaki açı 4B'dir. Bakın 2B'si burada, şuraya 2B kalır. Dörtgende iç açılar toplamı 360 derecedir. Bakın 90, 90, 180. Dolayısıyla 6A artı 2B toplamı 180'dir. Bakın 6A artı 2B toplamı 180. Bizden A cihazından çıkan toplam ışın sayısı isteniyordu. Arkadaşlar toplam ışın sayısı bulmak için önce A açısını bulmak gerekiyor. Birinci denklemi eksi 1 ile çarpıp topladığınızda 5A eşit 90, A 18 olur. 180'i 18'e böldüğünüzde bakın 10 olur. Birinci ışını eklemeyi unutmayın. 10 artı 1'den 11 bulunur. Doğru yanıt B seçeneği. 33 nolu soruda A ve B gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde birbirine dik olan 3y eşit 2x artı A, BY eşit 3x eksi 12 doğruları y ekseni üzerinde bir nokta kesişmektedir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Arkadaşlar iki doğru birbirine dik. Dolayısıyla eğimler çarpımı eksi 1'dir. Birinci doğrunun eğimi bakın 2 bölü 3'tür. İkinci doğrunun eğimi 3 bölü B'dir. 2 bölü 3 çarpı 3 bölü B eşit eksi 1'den B eksi 2'dir. İki doğru y ekseni üzerinde kesişiyordu. Arkadaşlar bu durumda bakın birinci denklemde x yerine 0 yazdığınızda y a bölü 3 olur. Aynı şekilde bakın ikinci denklemde bakın b yerine eksi 2 yazalım. X yerine 0 yazdığınızda y 6 olur. Bu durumda a bölü 3 eşit 6'dan a 18'dir. Bizden a artı b toplamı isteniyordu. Eksi 2 artı 18'den 16 olur. Doğru yanıt A seçeneği. 34 nolu soruda dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde bulunan ve kenarları koordinat eksenlerine paralel olan bir karenin köşegenleri 3'e 6 noktasında kesişmektedir. Bu karenin orijine en uzak köşesinin koordinatları toplamı 14 olduğuna göre karenin alanı kaç birim karedir? Dik koordinat sistemini çizip kareyi dik koordinat sisteminin birinci bölgesine taşıyalım. Karenin köşegenlerin kesim noktası arkadaşlar koordinatları 3'e 6 olarak verilmişti. Bu noktaya K diyelim. Şurası 3, şurası 6'dır. K noktasından karenin kenarlarına dik inelim. Şuralar AA olur.
Karenin orijine en uzak noktası A'dır. A noktasının koordinatları bakın yatayı 3 artı A'dır. Düşeyi 6 artı A'dır. Bu toplam arkadaşlar 14 olarak verilmişti. A noktasının koordinatlarını toplayacak olursak bakın 9 artı 2A eşittir 14. Buradan 2A 5. Karenin bir kenarı 5 olur. Dolayısıyla karenin alanı 5'in karesinden 25 bulunur. Doğru yanıt D seçeneği. 35 nolu soruda Eda bilgisayarındaki bir resim çizme programında başlangıçta şekildeki gibi farklı büyüklüklerde iki çember çiziyor. Çemberlerin merkezleri değiştirmeyen Eda, başlangıçta çizdiği çemberlerin yarıçaplarını iki katına çıkardığında elde ettiği iki çemberin sadece bir nokta kesiştiğini, başlangıçta çizdiği çemberlerin yarıçaplarını 3 katına çıkardığında elde ettiği iki çemberin yine sadece bir nokta kesiştiğini fark ediyor. Buna göre Eda'nın başlangıçta çizdiği büyük çemberin yarıçapı küçük çemberin yarıçapının kaç katına eşittir? Başlangıçta büyük çemberin yarıçapı x, küçük çemberin yarıçapı y olsun. Birinci durumda çemberlerin yarıçapları iki katına çıkarıldığında iki çember arkadaşlar sadece bir nokta kesişiyor. Bu durum iki çemberin dıştan teğet olmasıyla mümkündür. Bu durumda iki çember arasındaki mesafe 2x artı 2y'dir. İkinci durumda çemberlerin yarıçapları 3 katına çıkarıldığında arkadaşlar çemberler yine sadece bir noktada kesişiyor. Bu da iki çemberin içten teğet olmasıyla mümkündür. Büyük çemberin yarıçapı 3x, küçük çemberin yarıçapı 3y. 3x'ten 3y'yi çıkardığınızda merkezler arasındaki mesafe 3x eksi 3y olur. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken yer çemberlerin merkezleri değişmiyordu. Bakın merkezler arasındaki mesafe 2x artı 2y. Burada merkezler arasındaki mesafe 3x eksi 3y. Birinci durumdaki merkezler arasındaki mesafeyi ikinci durumdaki merkezler arasındaki mesafeyi eşitlersek bakın 2x artı 2'ye eşit 3x eksi 3y'dir. Buradan x 5y olur. Bizden büyük çemberin yarıçapının küçük çemberin yarıçapına oranı soruluyor. Yani x bölü y isteniyor. X yerine 5y yazdığınız zaman y'ler gider. Bakın buradan 5 olur. Doğru yanıt C seçeneği. 36 nolu soruda daire biçimindeki bir saat ekranında 1'den 12'ye kadar sayıları gösteren birer uçları ekran çerçevesinde olacak şekilde eşit aralıklarla çizilen 12 adet eş çizgi bulunmaktadır. Bu ekranda 1 ile 5 ve 7 ile 11 sayılarına karşılık gelen çizgilerin çerçeve üzerindeki uçlarını birleştiren doğrular, ebatları aynı olan dikdörtgen biçimindeki iki saat kordonun uzun kenarlarıyla aynı hizada olmaktadır. Her bir kordonun kısa kenarlarından biri ekrana şekildeki gibi teğettir. Her bir kordonun kısa kenarı 2 santim, saatin tamamının uzunluğu 25 santim olarak verilmiştir. Buna göre her bir kordonun uzun kenarı kaç santimdir? Her bir kordonun uzun kenarı x santim olsun. 360'ı 12'ye böldüğünüzde ardışık iki sayı arası 30 derece olur. Her bir kordonun kısa kenarı 2 santimdi.
Şurada üçgen oluşturalım. Şurası 2 iken şurası 2'dir. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. Bakın şu yay 60 derece iken bakın merkez açının ölçüsü 60 derece olur. Sarı boyalı üçgen eşkenar üçgen olur. Bakın şurası 2 iken diğer kenar uzunlukları da 2'dir. Bu da bize dairenin yarıçapının 2 olduğunu söyler. Bu durumda çap 4'tür. 2x artı 4 25 iken 2x 21'dir. X 10,5 bulunur. Doğru yanıt E seçeneği. 37 nolu soruda dik koordinat düzleminde x ve y eksenleri teğet olan ve birinci bölgede bulunan iki farklı çember şekildeki bir A 1'e 2 noktasından geçmektedir. Buna göre bu çemberlerin yarıçapları toplamı kaç birimdir? İki çember birinci bölgede x ve y eksenleri teğet. Büyük çemberin merkezi M olsun. Bu durumda büyük çemberin merkezinin koordinatları RR'dir. M ile A noktasını birleştirelim. Bu durumda MA arası R'dir. M ile A arası mesafeyi iki nokta arası uzaktan bulalım. Kök içerisinde R eksi 1'in parantez karesi artı R eksi 2'nin parantez karesi eşittir R. Her iki tarafın karesi alınıp düzenlendiğinde R kare eksi 6R artı 5 eşittir 0 olur. Bizden bu iki çemberin yarıçaplar toplamı isteniyordu. Yani R1 artı R2 toplamı isteniyor. Arkadaşlar eksi B bölü A'dan eksi eksi 6 bölü 1 o da 6 olur. Doğru yanıt B seçeneği. 38 nolu soruda dik koordinat düzleminde bir kenarı x ekseni üzerinde bulunan bir ABC eşkenar üçgeni çizilmiştir. Bu üçgenin köşe noktalarının y eksenine göre simetriği alındıktan sonra x ekseni boyunca pozitif yönde 9 birim ötelendiğinde elde edilen 3 nokta bir köşesi orijinde olan bir üçgenin köşelerini oluşturmaktadır. Bu iki üçgenin de içinde kalan bölge bir kenar uzunluğu bir birim olan bir eşkenar üçgendir. Buna göre ABC üçgen çevresi kaç birimdir? ABC eşkenar üçgeninin y eksenine göre simetriği A üssü, B üssü, C üssü eşkenar üçgenidir. Bu üçgenin x ekseni boyunca pozitif yönde 9 birim ötelendiğinde bir köşesi orijinde olan A2 üssü, B2 üssü, C2 üssü eşkenar üçgeni oluşmaktadır. Mavi bölgenin eşkenar üçgen olduğu soruda belirtilmişti. Ve kenar uzunluğu bakın birer birim. OA arası A iken OA üssü arası A'dır. Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu A artı 1'dir. Şu parça 1 iken B A2 üssü arası A'dır. A üssü A2 üssü arası 9'dur. 2A artı 1 9 iken A 4'tür. A4 iken eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 5'tir. Bu durumda eşkenar üçgenin çevresi 3 çarpı 5'ten 15 bulunur. Doğru yanıt C seçeneği.
39 nolu soruda ayrıt uzunlukları 6, 8 ve 10 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki oyuncak şekildeki gibi iki özdeş parça ayrılmıştır. Sonra ayrılan bu iki parça boşluk kalmadan şekildeki gibi birleştirilerek aşağıdaki dikdörtgenler prizması elde edilmiştir. Buna göre son durumda oluşan dikdörtgenler prizması yüzey alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken yer, bakın 3 düşey yeşil parça birbirine eş ve uzunluklar toplamı 6 birimdir. 6'yı 3'e böldüğünüzde her bir yeşil parça ikişer birim olur. 2 yatay kırmızı parça arkadaşlar birbirine eş. 2 kırmızı parçanın toplamı 10 birim. Onu 2'ye böldüğünüzde her yatay kırmızı parça 5 birimdir. Şurası 2 iken bakın şurası 4'tür. Birinci durumda bulduğumuz uzunlukları son durumda tekrar yazalım. Bak şurası 8. Bakın değişmedi. Şurası 4. Şurası 10. Bakın şurası 5. Bu durumda dikdörtgenler prizmasının ayrıtları 4, 8 ve 15'tir. Dolayısıyla dikdörtgenler prizması yüzey alanı 2 parantezinde 4 çarpı 8 artı 4 çarpı 15 artı 8 çarpı 15 parantezin içi 212 olur. 2 çarpı 212'den 424 bulunur. Doğru yanıt E seçeneği. 40 nolu soruda hacimleri birbirine eşit olan dik dairesel koni biçimindeki iki külah tabanları zemine paralel olacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Külahların tabanlarının zemine olan uzaklıkları 8 ve 12 birim olarak ölçülmüştür. Buna göre üstteki külahın tepe noktasının zemine olan uzaklığı kaç birimdir? Arkadaşlar bizden 8 artı h toplamı isteniyor. Temel orantı teoreminden 8'in 12 oranı sadeleştirme yaptığınızda 2 bölü 3. Dolayısıyla yarıçaplar oranı 2 bölü 3 olur. Şurası 2x iken burası 3x olur. Taban yarıçapı 2x, yüksekliği h olan koninin hacmi pi çarpı 2x'in karesi çarpı h bölü 3. Taban yarıçapı 3x, yüksekliği 12 olan koninin hacmi pi çarpı 3x'in karesi çarpı 12 bölü 3. Arkadaşlar bu iki koni hacmi eşit olduğu soruda belirtilmişti. Bakın pi'ler 3'ler gider. Buradan 4x kare çarpı h eşit 9x kare çarpı 12 olur. X kareler sadeleşir. H 9 çarpı 12 bölü 4 olur. Buradan h 27 bulunur. H yerine 27 yazdığınızda 8 artı 27'den 35 bulunur. Doğru yanıt B seçeneği.